Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine ona da. Hızır aleyhisselama İbrahim Teymi Hazretleri soruyor. Diyor ki Hızır aleyhisselama bunu sana kim öğretti diyor. Hızır aleyhisselam da diyor ki bunu bana Muhammed Mustafa öğretti diyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Yine bütün ilimlerin anahtarı kim? Muhammed Mustafa. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Cebrail aleyhisselama ne dedi? Sen dedi vahiyleri nereden alıyorsun? Dedi ben Rabbimi göremiyorum. Bir hicap izzet perdesinin önüne geliyorum. Perdenin önüne i̇lka buyurulan, vahiy buyurulan perdenin oradan alıyorum. Oradan levh-i oradan semai dünyaya oradan senin kalbine öyle geliyor. Dedi bir daha vahiy olduğunda o perdeyi bir arala dedi. Cık, dedi bu sen arala dedi. Cebrail sen bir araladı ki Resulullah içeride oturuyor. Ha, ondan ona geliyor. Çünkü Resulullah Cebrail Aleyhisselam'dan çok üstün. Cebrail Aleyhisselam onun yanında yaya kalır. Kalmadı bu Miraç gecesinde. Ha. Hızır Aleyhisselam, Hızır Aleyhisselam çok meşhur Hızır Aleyhisselam. Ama Hızır Aleyhisselam kim öğretmiş? Resulullah öğretmiş. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bırakır. Efendi Hazretleri kaç defa vefat edecek zannetti millet. Ağır koma dediler. Şöyle oldu. Ciğeri durdu. Bir şey durdu. Ne oldu bizden? Canlandı. Kaç kere canlandı? Şimdi senden değil benden değil. E yani işte neden? E ne dedik Allah velilerine de veri böyle. Efendim bak burada son hali bu. Son hali buydu. Yeni dergi çıktı. Son halini böyle gösterdi. İşte böyle. Nuru ilahi. Nur ilahi duruyor böyle. Elhamdülillah. Bir ağrınız var mı diyorum. Yok yok diyor. Benim her yerim ağrıyor mesela. Elhamdülillah. E şimdi nedir? Aa, birisi gördü Zuhurat'ta. Ezra'yı aleyhisselam geldi Efendi Hazretleri'ne. Çok sene oldu. 15 sene. İşte efendim gel alacak. Efendi Hazretleri böyle yaptı. Ben şimdi gelmek istemiyorum. Olur mu bu? Olur. Çünkü hadiste diyor ki her peygambere ne verildi? Mukayyarlık verildi. Ne demek? İster gel ister kal. Şerhler de diyor ki velilere de böyledir. Bütün evliyanın ittifakı var. Velilerden de isteyen pay hiç bugüne kadar böyle görmemiştim dün gece görmek nasip oldu elhamdülillah Resulullah Efendimiz'e rüyamda görmek nasip oldu evvelce gördüm fakat tabii çok ya, bu seferki net gördüm ama sorsanız ki şu kadar insanlardan tanıdıklarımızdan kime en çok benziyor aynı Efendi Hazretlerinin yüzü bizim Efendi Hazretlerimizin yüzü var ya kaldır onu koy onu yalnız şey yani sakalları tabi çok beyaz olmadığından şeyi böyle yatıyor e, bir camin içerisinde e, efendim kabri şerif diyorlar ama kabir değil böyle ranzalar var ikinci e, ranzada üstünde yatıyor ranzanın üstünde yatıyor şallara sarılı sadece mübarek yüzü çıkmış sakalı şerifi böyle dışarıda fakat böyle ara sıra hareket ediyor kıpırdanıyor o iyi yani çok hayra alamet. İnşallah ceniden sünnet canlanacak. İnşallah. Diri görürsen, hareket ediyorsa sünnet canlanır. İnşallah. Fakat sonra bayağı durdum, orada bir zat daha var. O da kahverengi bir elbise giymiş, o da uzun sakallı, o konuşuyor. O Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle konuşuyor, onu da tanımıyorum kimdir nedir. Sonra birden kendimiz içinde buldum, o kabri şerif olan yeşil bir Işık var orada. İçinde buldum, yanaştım. Kimseyi de görmedim. Fakat dedim şimdi e, sahabe oluyor gören ama dedim. Acaba bir de mübarek vücuduna değsek de hani ateş değmez bize diye. Bir de cesaret ediyorum, bir de korkuyorum ama bir cesaret gittim. Herhalde şu boynundan açıldı. Biraz belinden iki yerine değdim. Fakat köpük gibi hiç değdin değmedin anlamıyorsun. İpek. İpek. Fakat sonra çok haya ettim, utandım. Çıktım dışarı dedim acaba edepsizlik mi ettim? O zat baktım kapıda duruyor o konuşan. Efendimizle konuşuyor. Efendimizin cevabı yok ama o konuşuyor. Dedim ki ben dedim böyle bir şeye cesaret ettim ama edepsizlik mi ettim dedim. Dedi ki senden başkası yapsaydı edepsizlik olurdu. Senin niyetin iyidir, niyetine bağışlandı. Yani ben şaşırıyorum. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bir mekan ve zaman hali değil. Ne demek? Şu anda buradadır. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bizi duyuyor mu? Duyuyor. İtikat bu. Kabri şerifin nedir? Bak ne diyor? Ve vesarin beynel avalimi lem tahsur. Hu min lavzı kabrihi erca'u. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün alemler, 18 bin alem onun nurundan yaratılmış, hepsinin arasında gezip dolaşıyor bedeni şerifi nerededir? Bedeni şerifi Razay-ı Mutahara'daki kabri şerifindedir. Ama diyor o kabri şerifin etrafındaki kenar köşe duvar onu orada ne yapmıyor? Kısıtlamıyor. ona göre diyor göğün üstü yerin altı arş kürsü hepsi eşittir diyor. O miracı sahibi Muhammed Mustafa'dır. Sallallahu aleyhi ve sellem. Hüve hayyun fi kabrihi bi hayatin kullu hayyin minha lehus O kabri şerifinde nedir? Diridir. Öyle bir hayatla diridir ki bütün diriler hayatını ondan alıyor. Mededini, himmetini ondan alıyor. Onun nuruyla yaşıyor. Mel <laughs> el kevne ruhuhu ve ve nurun ve bihi lil cinani ba'dum tilavu. Ruhu cihanı doldurmuş, Nuru alemleri kaplamış. Üstelik diyor cennetler bile şu anda onun nuruyla aydınlanıyor. Sade dünya değil alem. O heybet, o tazim, o sessizlik. Herkesin başında kuş konmuş gibi çıt yok, sallanmak yok, kıpırdamak yok. Saatlerce insanlar ilim böyle tahsil ettiler ya. İmam-ı Azam ve bu Hanife'yi zaten anlatmaz Radıyallahu anh. İşte Dürr-ü kasidesini size yazdık. Dürr-ü gördünüz, baktınız. Bakın onda. Nasıl met etmiş Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Hem de yanında, mübarek muvaciyesinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem işitti onu. O ilham oldu o kaside ona. Allah tarafından ayak üstü milletin 40 sene oturup yazamayacağı eseri ziyarette ayakta mübareğe ilham geldi. Allah ona öyle bir kaside lütfetti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ettirdi. Kürsüyü tavaf eden meleklere de o kasideyi Allah okutturuyor. Sabah akşam 70 bin melek kanatlarını açarak Ravza-i Mutare'ye gelirler. Her sabah 70 bin melek iner. Her sabah öbürleri gider, öbürleri gelir. 70 bin melek bu kasideyi okuyor. Dürrü Meknun kasidesi. Yedi gün ne muradın için okusan hasıl olur. Bizim millet antika. Oradaki faziletleri gördünüz değil mi? Okudun o dürrü metnun faziletleri var. Olan eve büyü girmez diyor. Veba girmez şu olmaz bu. Bütün bunlar hangi şarta bağlıdır? İtikat. Fakirlik yüzü görmez diyor. Başına bela gelmez diyor. Bir şehire bela gelecekse bulunduğu şehirden musibet kalkar diyor. Anlatıyor işte orada. Aniden ölmez diyor. Ölümünden haberdar olur. Son nefeste iman nasip olur. Yedi gün okuyanın ne murad varsa asıl olur. Bak ben bile mahkemem için okuyorum. Dördüncü gün oldu şimdi. Perşembe bitireceğim inşallah. Mesela yedi gün okuyana diyor. Şimdi bir tanesi diyor ki Hoca ben ne var? Kur'an diyor bundan daha eftal değil mi? Eftal. E Kur'an'da böyle fazilet sayılmıyor da bundan niye sayılıyor? Dedim man kafa. Kur'an'ın faziletlerini ciltler dolusu kitap sayıyor. Sen okumuyorsan ben ne yapayım Kur'an? Kur'an bundan eftal değil mi? Mukayese mi olur ya? E Kur'an'da böyle fazilet. Ya Kur'an'da bu faziletler olmaz mı? Hepsi Kur'an'dadır kat katıyla. Ama allah Teala bu virtlere, bu zikirlere, bu metiyelere de ne vermiş? Ya kaside bir de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu kendisi dinlemiş. Nerede okunursa geliyor dinliyor Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bu kaside evet, dürülmek almışız. Dürüm. En büyük hastası nedir o bir insan diyor ona Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i ziyaret niyetiyle baka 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 öyle bir meleke kesbediyor, öyle bir ruhaniyet kabiliyeti ve gücü alıyor ki diyor rüyasında görmeye, rabıta yaptığı zaman gözünün önüne getirmeye ve daha ileri makamlarda bizzat konuşmaya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabesi arasına girmeye hak kazanır diyor. Evliya Allah'tan bir Resulullah'ı gördü sallallahu aleyhi ve sellem. Sordu dedi ya Resulallah amellerin en üstünü nedir? Buyurdu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Gülûçüke beyneye de veliyyim min evliya illa teal. Ve lev kadra halbişâti. Bir süt sağımı kadar az da olsa evliyadan bir velinin yanında önünde oturman. Bundan üstün amel yok. O zaman sordu. Hayyen evmeyiten. Ölü diri fark eder mi? Bu bir sevam ki hani hayyen Ölü diri fark etmez. Ha kabrine gittin oturdun. Ha sağ olanını buldun oturdun. Evet. Bir gün duruyorduk. Efendi Hazretleri buyurdu. Çok sene var. 25 seneden fazla. 30'a yakın. Dedi Ahmet bana yakınımda yakınımda bir mezar al. Çünkü oradan bana tefsir okuyacaksın. Fakat orada da mezar bulmak zor. Herkes evvel almış çok. İnsan Efendi, Hasan Efendi. Herkes almış. Benim mezarım yok bir şeyim yok. Öyle buyurdu bana. Buradan bir müjde aldım ki inşallah imanla öleceğim. Çünkü evliya boş konuşmaz. Dedi ki bana orada tefsir okursun. Buradan anladım ki imanla öleceğim. Yine tefsir ehlinden olacağım ki efendime orada tefsir okuyabilmem için Müslüman ölmem lazım. Bir ümidim bu. Bir tane şifa ayeti. Ondan Mesela Kuşeyri Hazretleri'nin çocuğu ağır hasta oldu. Ölecek duruma geldi. Çok üzüldü. Gece Allah Teala'yı zuhuratta gör. Rabbimiz bu ey imam üzüldün mü dedi ya Rabbi. Çocuğum ölüyor gözüm Kalk. Şifa ayetlerini topla. Kur'an'da kaç tane şifa geçiyor? Altı. Şifa ayetlerini topla. Oku çocuğuna öyle. Sonra bir tabağa yaz. Veya kağıda mürekkebile. Onun da suyunu çıkar. Suya sok. Onu da içir. Yapar yapmaz çocuk kalk. Şifa ayetleri Kur'an'da kaç tane? Altı. Bunları yazdım hepsini. Ama herkesin de tabak getirin de yazayım diyecek halim yok yani. Onu da siz halledin. Ondan sonra onda ek ücret isterim. Ne buyuruldu? Şimdi İmam-ı Rabbani Hazretleri ne yaptı? Adamın kalbine baktım diyor. İman nuru sözlü sönecek hale gelmiş. Ona değil nur yansıttım yansıttım. Ayna kutan aynaya. Hiç fayda yok. Dedim ya Rabbi bende mi yoktan var? ilham edildik ey liman! Sen bu tevekkülerini dağlara yapsan dağları kaldırırsın. Ya Resulallah, Osmanlı devletini kuran, Osman'ın Gazi'nin babası, Ertuğrul Gazi'nin torunlarıydı ya Resulallah. Bizim canımız, canımız var ise, bizim canımız var ise sen bizim cananımızsın ya Resulallah. Canımızı bir rizanla, cananımızı kimseye kaptırmayız ya Resulallah. Kıyamete kadar Mekke-i Mükerreme'nin Medine-i Münevvere'nin muhafızı tepkisi ve çöpkisi değil mi ya Resulallah? Oldu ki, öldü, ki, öldü ki ya Resulallah. Ruhumuz gene bu vazifeyi yerine getirecekler ya Resulallah. Sen müsteri ol ya Resulallah diyebilmiştir. Tamam mı? Hiç düşmüyor yerden kalkar. Onun için otururken Muhammed Mustafa, kalkarken Muhammed Mustafa, yatarken Muhammed Mustafa, yürürken Muhammed Mustafa, yürürken Muhammed Mustafa Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammed Mustafa. Ona ben güneş diyemem. Güneş batar. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Su diyemem. Su durdu kokar. Muhammed Mustafa. Teknektir diyemem. Ekmek durdu bayatlar. Muhammed Mustafa. Çok lezzetli bir yemektir diyemem. Çünkü yemek durdu ekşir. Muhammed Mustafa'nın. Müşeklerin biri yoktur. Muhammed Mustafa. Muhammed Mustafa'nın ben bileceği hiçbir varlık yoktur. İmam-ı Rabbani Kudüs'ün durduğu gibi Muhammed Mustafa eşittir. Allah o kadar. Ve ehl-i var farklı olarak. O kadar.